Videoya başlamadan önce tipim için <laughs> kusura bakmayın. 3-4 gündür koşturmaktan helak oldum. Merak etmeyin. Yarın güzel bir tıraş olacağım. Güzel bir duşumu alacağım. Karşınıza geleceğim efendim. Şimdi neler oldu, neler bitti, neredeydim, nereye kayboldum, arıza var dedik bilgisayarda ne oldu? Detaylıca anlatmaya başlayalım. Öncelikle her şey Kiris'te başladı. <laughs> Yok, bu bizim kendi mimimiz. Sistemimi upgrade etmek istedim arkadaşlar. Şu an kullandığım RTX 2060 ekran kartımdan çok memnunum. Ama maalesef işlemcim Intel'in i7 6700K işlemcisi. Çok iyi bir işlemci bu arada. Maalesef sistemime yeterli gelmiyor. Ekran kartını istediğim gibi besleyemiyor. Bazı oyunlarda ciddi darboğazlar oluyor. Sırf bu darboğazlar yüzünden canlı yayın yapamıyorum. Bazı videolarında kayıtlarında sıkıntılar oluyor. Cyberpunk gibi dengesiz oyunlarda özellikle, yani optimizasyonun dengesiz oyunlarda ciddi sıkıntı çıkartıyor bana. Şöyle söyleyeyim sizlere, siz anlayacaksınız. Bilgisayardan anlayanlar çok iyi anlayacak. Ekran kartının kullanımı %50 iken 60 iken işlemci kullanımı %100'e vuruyor oyunda. Ne demek istediğimi birazcık bilgisayardan anlayanlar, darboğazın ne olduğunu bilenler çok iyi anlarlar. Ekran kartının verimini alamıyorsunuz. Ekran kartı, işlemci ekran kartını besleyemiyor. Doğal olarak ekran kartını değiştiremeyeceğime göre dedim ki, biliyorsunuz çok pahalı ekran kartları. Ben de dedim ki işlemci anakart değişikliğine gideyim. Yanına da bir de SSD koyayım. 10 numara olsun. Biraz beni rahatlatır. İlerleyen zamanlarda da ekran kartları ucuzladığında da bir ekran kartı alırım. 3070, 3060 Ti artık ne olur bilmiyorum. Onu alırım. 10 numara bir yayıncı bilgisayarı elde etmiş olurum. Yani kısacası her şey sizin için. Yayınlar için, kanal için. Bunu unutmayın. Biz bir birliğiz falan. Biz böyle kur... Çok girmeyeceğim oralara. Tamam, siz anladınız beni. Siparişini verdik. Güven sağ olsun, Emir sağ olsun çok yardımcı oldular. Kanaldan tanıyanlar bilir. Canlı yayınlarda benim oyunlarda oynuyorlar kendileri. Yardımcı oldular. Farklı farklı sitelerden kendi çapımızda bir bilgisayar topladık. AMD Ryzen 5 5600X işlemcimiz bu. Tabii ki buna uygun bir anakart ihtiyacım var. Asus'un Asus Prime B550 MK modeli biraz böyle kırpılmış, biraz daha fiyat performans dostu bir model. Diğer modellerine göre 550'nin. Bunların siparişini verdik. Cuma günü elime ulaştılar. Bu ayın 12'sinde Cuma günü elime ulaştılar. Daha önce hiç komple bir bilgisayarı söküp takmadım ben. Tabii ki ekran kartı RAM değişiklikleri yaptım. Hard disk falan takmıştım var ama net böyle bir kablolama ile birlikte bir sistem toplamadım. Sağ olsun Emir çok yardımcı oldu. Kamera sistemi falan kurdum arkaya, laptopa falan. Oradan yansıttım. Güzel böyle göre göre o beni yönlendirdi. Ben biraz bir şeyler yapmaya çalıştım. Ve Emir'den sonraki en büyük yardımcılarım görüyorsunuz. Bunlar oldular. Bunlarla çok iyi anlaşıyoruz bu aralar. Bayağı arkadaş olduk.
Çok güzel bir şekilde sistemi koyduk. Macununu sürdük, bilmem ne soğutucusunu taktık, RAM'ini koyduk, bilmem ne cartçurt falan. Biraz uzun sürdü normalden ama yaptık. Geldik en güzel kısma. Kabloları takıp bilgisayarı çalıştırmaya. Power düğmesine bir bastık. Boom! Sıfır görüntü. Hiç görüntü yok. Yaklaşık 3 hafta önce falan Demir yakın bir sistem toplamıştı. İşlemcimiz ve anakartımız aynı. Zaten biraz beni gaza getiren o. İşte her şey kiliste başladı diyoruz ya. Pis kilisli. O anladı. Ondan sonra tabii Emir hemen dedi ki abi korktuğumuz başımıza geldi. Ekran kartının, şey pardon, anakartın BIOS güncellemesi yok. 5600X ile bu anakartı verimli kullanabilmek için BIOS'unun güncel olması gerekiyormuş. Fabrika çıkış geldiği için doğal olarak BIOS'u güncel değil. Çıkış yani stok güncelliğinde. Şimdi ben işlemciyi farklı yerden aldığım için, anakartla aynı yerden almadığım için, adamlar da benim hangi işlemciyi kullanacağımı bilmedikleri için tabii ki doğal olarak güncellemediler. Ben sadece anakart, RAM falan aldım onlardan. Çünkü işlemci onların sitesinde bitmişti, tükenmişti. Yoksa oradan alacaktım. Hepsini bir yerden alıp hatta toplattırıp öyle isteyecektim. Anakart direkt çat diye oturtacaktım. Olmadı. Ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? O akşam zaten cuma akşamı benim keyfim bayağı bir kaçtı. Bayağı bir hevesim, moralim bozuldu. Bilgisayarımı da sökmüş oldum tabii doğal olarak. Bilgisayar da yok şu an elimde. Yani o zaman yoktu. Hemen internetten Çorlu'daki bilgisayarcıların telefonlarına baktık. İşte beraber aradık, ettik. Yaklaşık 8-9 tane bilgisayarcıyla görüştük akşamüstü ve maalesef hiçbirinden yardım alamadık. Kimisi ben işlemcimin kutusunu açıp da ikinci ele düşüremem dedi. Olabilir, haklısın. Kimisi kendi bilgisayarımdan çıkaramam dedi. Ya kimisi kardeş bir git falan dedi. Yapacağımız işlem şu bu arada. Daha düşük seviye bir işlemci takacağız. Mesela 3060 gibi ya da 2000 serisinde, 3000 serisinden bir Asus'un işlemcisini takacağız. AMD'nin işlemcisini takacağız. Asus'tan açtı ya. AMD'nin işlemcisini takacağız ve bilgisayar açılacak. BIOS güncellenecek. Çıkarılacak. Benim 5600X takılacak. Olay bundan ibaret. Tabii şimdi bunları söylüyorum ama anakartta bir sıkıntı olmadığını düşünerekten söylüyorum. Sonuçta ekran kartımda bir sorun yok. Hard disklerde bir sorun yok. Şu an zaten kendi bilgisayarımdayım artık. Şimdi bunu çekiyorum ama birkaç gün sonra oraya geleceğim. Endişelerimden de bahsedeceğim biraz sonra. Yani cumartesiye kaldı bizim işimiz her türlü. Zaten hafta sonu giriyoruz araya. Ben tabii kanala videosunu çektim, duyurusunu attım bu arada. Sabah oldu değil mi? Yakında bir bilgisayarcı var bu arada. Hiç onunla konuşmamıştım. Kendisiyle gittim, görüştüm. Vallahi ben hallederim dedi. Ben de dedim nasıl ya? Dedi ben hallederim. Ama dedi pazartesi gelmek zorundasın. Pazartesi 9'da gel. Şu an dedi çıkacağım. Pazar günleri çalışmıyorum dedi.
Dedim tamam beklerim abi, halledebileceksen. Sonuçta garantiye göndermek istemiyorum. Daha uzun bir süreç. Kargoya gidecek, onlara ulaşacak, onlar yapacak, getirecek falan. Daha uzun bir süreç. Pazartesi anlaştık. Ben tabii bu arada kendi laptopumdayım. Ufak tefek oyunlar oynuyorum. Kuruyorum, kaldırıyorum, bir şeyler yapıyorum. Diziler, filmler izliyorum. Takılıyorum öyle laptopumda. Ardından pazartesi oldu. Bilgisayarı sabah erken saatlerde götürdüm. Ve bir de ne desin bana? Halletmeye çalışacağım dedi gün içerisinde. Yani cumartesi günü haber vermiştim. Pazartesi geleceğim diyorum ama maalesef kendisi kimseyle görüşmemiş anladığım kadarıyla ki pazartesi günü saat öğlen 3 gibi aradığımda maalesef dedi işlemci bulamıyorum, yapabileceğimiz bir şey yok, gel dedi kasayı al. Ben de tabii biraz hevesim şevkim kırıldığı için kendisine şey dedim. O zaman dedim tamam, ben bunu garantiye göndereceğim. İşlemci bulamıyoruz çünkü güncelleyecek. Garantiye göndereceğim. Garantiyle de görüştüm bu arada. Onlar da gönderin dediler. BIOS güncellemesini yapalım. Garantiyle görüştüm. Dedim ki o zaman dedim benim eski sistemi takalım. Sistem hazır bu arada. İşlemci RAM'ler üzerinde zaten anakartımın, eski anakartımın. Üzerinde hepsi takacağız. Dedi ki salı günü gel. Bu saatten sonra yapamayız dedi. Benim de biraz hevesim kırıldığı için uğraşmak istemedim. Tekrar kablolamayla falan filan. Çünkü gerçekten yani moral bozucu bir şey. Kendinizi hazırlıyorsunuz, güzel bir iş yapmaya çalışıyorsunuz ve bir anda gidince girmedim o topa. Tamam lan dedim, lanet olsun dedim, kalsın dedim. Salı günü yani bu sabah götürdüm, taktırdım her şeyi, 10 numara çalışıyor. Ardından da ekran kartını, pardon ne ekran kartı ya? Bugün 2'de bir ekran kartı diyorum. Anakartını kargolattım, gönderdim kendilerine. Şimdi gelelim o endişeme. İşlemci ve anakart ikisinde bir sorun yoksa, eğer gerçekten anakarttaysa sorun, BIOS güncellenecek, geleceğim, takacağım ve sisteme kavuşacağım. Eğer anakart her türlü garantiye gidiyor. Onda sıkıntı yok. İşlemcide bir sorun var mı bilmiyorum. Hepsini sıfır aldık. Yani şu an bütün kapılar anakartın BIOS güncellemesine çıkıyor. Onu da anlayacağız. Ama her türlü ben şu an kendi sistemimdeyim. Bundan sonra da kendi sistemimde olacağım. Eğer ekstra bir sıkıntı olmazsa zaten. Yani devam odur. Bu süreç boyunca gerçekten bir oyun var ki beni çok güzel eğlendirdi. Çünkü bir laptopumdaki arkada şu an zaten görüyorsunuz. Samsung'un çok eski bir laptopu. Yani 3 GB RAM falan var içerisinde. Northgard oynadım. Strateji oyunu. İşte Viking temalı bir strateji oyunu. 14-15 FPS oynadım ama izometrik görüş olduğu için, hani her şey sabit olduğu için o FPS hiç rahatsız etmedi. İnanılmaz eğlendim. Çok eğlendirdi beni. Çünkü strateji oyunların, özellikle strateji oyunu oynamak istedim veyahut da bir RPG oyunu oynamak istedim. Böyle hardcore bir RPG oynamak istedim. Çünkü kafamın dağılması lazım.
Strateji oyunlarında devamlı strateji peşindesiniz ya. İşte şunu oduncu yapayım, buradan böyle ev yapayım, buradan şuna saldırayım falan. İnanılmaz güzel zaman öldürüyor. İnanılmaz güzel vakit geçirtiyor doğal olarak. Northgard'a teşekkürler. Canlı yayınlarda da bu arada Northgard'ı kesinlikle oynayacağım. Çok büyük emeği var bende. Artık Northgard hayatım boyunca benim için önemli oyunlardan birisi olacak. Evet arkadaşlar, durum bu şekilde. Yani sistem güncellemeye çalıştık. Başaramadık. Başardık aslında. Belki de başaramadık. Bilmiyorum. Ya <laughs> anakartın içinden geçtik ama sanmıyorum. Anakartta bir sıkıntı olacağını. Bir BIOS güncellemesi yapılacak. Gelecek. Yeni işlemcimizi takacağız. Artık yaz aylarında da Allah izin verirse, ekran kartı fiyatları düşerse, dolar 1 TL'ye inerse, Euro da 2'ye insin falan filan derken belki bir ekran kartı da bu defa ekran kartı da patlatırız. O zaman 10 numara bir rahat rahat yayıncı bilgisayarımız olur. Bizi 2-3 sene daha idare edecek. Çünkü bu sistem artık abi beni sal kıvamına gelmişti. Evet, 10 dakikalık bir açıklama videosu sizlere koydum. Bunu hemen ıslatmamız gerekiyor. Bunu kutlamamız gerekiyor. Kanal çok aksadı bu aralar ama çok güzel şeyler gelecek kanala. Emin olabilirsiniz. Yani o sistem olmasa bile, o sistem patlasa çatlasa bile elimdeki sistemle sizlere çok güzel şeyler yapacağım. Yeni seriler, yeni Skyrim RP'leri, yeni canlı yayın içerikleri dop dolu. Şöyle hıncını alacağız yani. Kalan serilerin hepsi devam edecek. Buradan siz çıkarın hangi seriler yarım kaldıysa. Red Dead'inden tutun da diğerlerinden hepsi kaldığı yerden devam edecek. Yarın çarşamba akşamında Conan Exiles yayınımız var. Haberiniz olsun. Orada da çok güzel bir kızıl saçlı bikinili hatun oynuyoruz. Ve bu kızıl saçlı bikinili savaşçı hatunun da köleleri var efendim. Oradan RP'yi siz anlayın. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Tekrardan tipim için kusura bakmayın. Yarın bambaşka bir şey göreceksiniz böyle. Gideceğim, güzel makyajımı, pedikürümü yaptıracağım. Geleceğim, kaldığımız yerden devam edeceğiz. O zamana kadar kendinize iyi bakıyorsunuz ve beyaz ışığa doğru gelmiyorsunuz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.